Selam arkadaşlar, ikinci bölüme hoş geldiniz Minecraft Parodileri. Bir dakika şuraya ışık koyalım, güzel olur. Arkadaşlar ee, bir tane daha kişi ekledim. Ses yani o kuzeni çıkaracak. Yağmur. E, o çıkaracak sesi, izlemeyi unutmayın. <laughs> Çok heyecanlı bölümler olacak. Ay, bölüm başladı, tamam. Ay Allah'ım çok yoruldum. Bana panda kıyafeti giydiren mesmursuz kardeşim kim acaba? Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika şunu bekle. Üf, İnanmıyorum kardeşim ya. Bu ne? Ya anlamadığım tek bir şey var. Neden bana panda kıyafeti giydiriyorsunuz? Saçlarım gitti burada.
Abla ben mi yaptım sanki?
Evet kardeşim. Gelen misafirlere cici banım, cici banım. Cici banım, cici banım deyip durdun salak. Allah Allah. Ben burada sabah yüzümü yıkayacağım, banyo edeceğim. Ama şampuanım nerede acaba kardeşim? Düşünelim. Lan? Birazcık kötü yaptım galiba. İnanmıyorum. Kardeşim şampuanım nerede anlat. Lütfen kızmayacağım. Ya da havlum nerede? Üstüme kıyafet de bulamıyorum senin yüzünden. Annem kıyafetlerimizin hepsini ne yapmış acaba? Üstümü değiştireyim var. Şık şık şık. İnanmıyorum ya. Ay bebeklerim, oyuncaklarım. Bak yanına getirtme beni, kızdırtma beni. Telefonumu alacağım, arayacağım birini. Bu ne ama ya? Telefonum. Allah Allah. Sinirimi bozuyorsunuz. İnanılmaz bir şey ya. Var ya sinir ediyorsun. iPhone'umu alıp gidiyorum ben bu ülkeden ya. Allah Allah. Bıktım senden. Bütün gün sadece iş yap. Neyse ben kıyafetli küçük kardeşime bakacağım. Ay merhaba küçük kardeşim. Ay ben seni yerim. Bu dağınıklık ne acaba onu da merak ediyorum ama bebeklerine neyse. Ay kardeşim uyuyor. Lütfen ses çıkarma. Tamam mı? Banyonun kapısını açmışlar. Kim açtıysa. Kardeşim dün bir kuzen partisi verdik. Delirttiniz beni ya. Bütün gece sadece sanki öyle bir horuldadın ki galaksi yerden aşağı fışkırdı. Yemek yiyorsun bir de benim karşımda sanki. Ablacığım karşımda oturmuş ne yapıyorsun? Yani yat yatağına.
Yiyeyim böyle.
Ben de mutfağa gidiyorum. Geldim. Ah, yeter ya yeter. Daha okula gideceğiz. Ha bir de arkadaşlar ben evimi taşıdım. Yeniden bir ev aldım söyleyeyim. Yeniden bir ev yaptım yani. Ee, bir e, bir ay önce falan yapmıştım. Neyse söyleyeyim dedim. Ee, aşağı iniyorum apartmanın aşağısına. Bir daha böyle bir şey duymayayım. Misafirlerimiz aman kuzenlerim şu an aşağıda bir ses çıtımız duymadan hemen aşağı iniyorum ben. Ekmek almaya. Allah Allah, ekmek bitmiş. Kim bitirdi acaba kuz kardeşim? Ben bitirdim.
Ben bitirdim.
Aferin canım, aferin. Bu ne be? Bütün ekmeği yiyor. Bir de ben yemedim. Sen yemişsindir salak. Ya Allah Allah. Ben yesem söylerim zaten. Şuraya bir de bir asansör yapacağım ya. Yürü yürü, üç katlı ev. Üç katlı evi yaparken neden düşünmedim ben şey yapmayı ya? Kardeşim ben bakkala gidiyorum. Ekmek ya da başka bir yanında bir şey istiyor musun? Söyle.
İstiyorum.
Ne?
Dondurma.
Dondurmana da artık. Tamam alıyorum. Bir dakika, ilk önce ben bir bakkala gidemeyeceğim. Ee, kola alayım kendime. Yiyeceklerden bakalım neyimiz eksik. Al sana dondurma canım. Tamam, tavuk, et. Ekmek nerede? Pasta alacağım daha. Kurabiye, ekmek, pasta. Kardeşim yanıma gel. Sen de yanıma gel.
Ne oldu?
Bunları aldım, yeter mi?
Yeter.
Tamam. İki saatlik hayatımda telefonla konuşuyorum hala, sen ne? Böyle bir şey görmedim. Ee, biz beraber konuşmuyoruz arkadaşlar. Telefonla konuşuyoruz şu an oyunda. İnanılmaz bir şey ya. Film saati var yarım saat sonra Yağmur gel. Kardeşim çıldırtmadan.
Tamam ya, of geliyorum.
Aa bıktım be. Var şu bulaşıkları yıkayayım. Çık çık çık. Tamam. Kardeşim ben süt içeceğim. İç, ama süt diyorum, kola içeceğim. İçecek misin? Yağmur.
İsteyeceğim.
Dondurma aldım sana.
Olur, ben dondurma yemek.
Dondurma mı yesem yoksa bok mu? Bence sen bok ye Yağmur, bok.
Hayır, dondurma yiyeceğim.
Yeter be. Bu çocuktan çektiğim nedir? Dondurma diyor bir de.
Çek bana ne, ben dondurma istiyorum.
O dondurmayı ben yemezsem görürüz hanımefendi.
Ne ben yiyeceğim işte bana ne.
Görüşürüz sen, görüşürüz sen, görüşürüz.
Misafirler bu kadar çıt çıta ne edecek acaba kardeşim?
Acaba ben sesim çok kötü yapacağım, sen görürsün.
Al kardeşim zıkkımdan odana geldim. Ye şunu be. Veriyorum dondurmana, bekle.
Güzel.
Al dondurmanı orada. Ye. Bir dakika dur.
Tamam.
Dondurmayı atamadım tam. Nereye gidiyorsun lan? Al ye işte. Ne istiyorsun?
Buradayım.
Bir daha da bana bir şey yapma.
Tamam.
Zaten bütün gün ev taşımakla uğraşıyoruz. Ev eşyası şu bu. Arkadaşlar bu bölüm şöyle anlatayım konusunu. Ee, kardeşimle ikimiz bütün gar, ka- kavga ediyoruz. Yemek şu hazırlıyorum. Böyle kısa bir bölüm çekiyorum. on dakikalık. Arkadaşlar birinci bölümü izlemediyseniz izleyin. Çok tatlış oldu. İzleyin. Tabii o başka bir ev çekildi. Ee, belki bu, bu evde çekmem ben o bölümü de. Neyse. Ay aşağı merdivene gidiyorum. Saçmalık. Kardeşim öyle beynimi karıştırdın ki ellerim tutmaz hale geldi be.
Hı.
Yorgunluktan.
Hı.
Küçük kardeşim bakayım, tamam uyuyor tamam. Var ya odalarımız o kadar karmaşık ki evde kendimi bulamıyorum. Acaba yemek mi yapsaydım ben? Kardeşim yemek yiyecek misin? Gel şu odaya.
Tamam, geliyorum.
Ya şu odaya gel.
Geliyorum.
Dondurma yiyeceğim ben ilk önce. Sonra parça.
Ya ben ne yiyeceğim?
Zıkkımın kökünü tabii ki de.
He, çabuk bak, oturdum.
Ye bakalım kurabiye falan. Ben bir dakika telefondan bir şeyle bakayım.
Yam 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 yam.
Ay kardeşim seni yemezsen kurabiye canavar hadi. Ekmek biraz yiyeyim.
Tamam, ben de kurabiye yiyeceğim.
Tamam. Biraz da şundan. Çocuklar yemek hazır. Anneciğim geliyoruz. Ben ona yemek hazırladım merak etme. Tamam kız kom. Kız kızım. Of yeter. Zaten yirmi dört saat çalışıyorum. Bir de üstüne üstünlük. Senin mesmursuzluğunu görüyorum ya. Çıldırıyorum ya. Kardeşimin mesmursuzluğunu görmekten. Akşam oldu uyuyalım.
Tamam, uyuyalım.
Arkadaşlar e, sabah olacak, öyle biraz kısa yapacağım. Çünkü o kadar uzun yapmıyorum. Bu ne ama ya? Sabah oluyor yemek yapıyoruz. Yemek yiyoruz oturuyoruz. Bu ne?
Ben odama gidiyorum.
Her gün yirmi dört bölüm çeksem yine yarınamam ben. Allah Allah. Bu ne be?
Pişmaniyeci gibiyiz be. iki yüz odası var ama içinde bir şey. İçi tatlı, dışı körüzbek gibi bunun da. Allah Allah.
Ay kitap okuyayım ya.
Körüzbek ne acaba merak ettim ama neyse.
Ay. Hı.
Okula gidiyorum ben, bye. Birazdan.
Bay bay.
Bye.
Git.
Gittim. Okulda fazla vakit geçirmeyeceğim zaten. Sadece ki ders kitaplarımı alacağım.
Geçeyim benim için de iyi olur. Git ama. Hadi.
Ee, bir dakika bekle.
Ben de kitap okurum zaten. Kitap okutuyorsun bana.
Ee, merhaba hocam. Ee, burada kişi var sayın. Merhaba hocam. Ee, ben şey kitap almaya gelmiştim. Özel e, test kitaplarından kaldı mı? Bakın e, bir bakayım. Bakalım test kitaplarımızdan kalmış mı?
Sen görürsün.
Çünkü e, az kalmıştı. Aa, kalmış canım. E, bir de özel e, kitaplarınızdan alacağım. İki tane. Tamam. iki set. Tamam bye. Bir şey soracağım. Neden panda giydin? Ee, hocam siz bunu aldırmayın. Kardeşim üstümü ikinci, üçüncü bölümde değiştireceğim görürsün. Allah Allah. Bitti bölüm arkadaşlar. Bye.